Yorgun mermi ofisin ortasına düştü. Neyse ki kimse isabet etmedi. Olay Suruç ilçesine bağlı Aligör Caddesi'ndeki bir inşaat firmasının şantiyesinde meydana geldi.
Şu anki yerimde oturmuştum. Sizin yerinizde de bir arkadaşım oturmuştu. Birden bir ses geldi ve önümde toz birikti. Yukarıya baktım, yukarı delinmiş. Arkadaş dedi, Murat, yorgun mermi içeri geldi. Baktım yorgun mermi tam şurada durmuştu. Şu anki yerimde durulan yorgun mermi var ya. Bu yorgun mermi sacı deldi. Aradaki izocamı deldi ve asma tavanı delerek yere geldi.
Esnaf Murat Akkuş arkadaşıyla ofisinde oturduğu sırada bir anda şiddetli bir sesle irkildi. Ofisine yorgun mermi isabet ettiğini fark eden Akkuş ve yanındakiler tavanı delerek içeri giren mermi çekirdeğini yerde gördü.
Bu yorgun mermi eğer bana isabet etseydi şu anda hayatta olmayabilirdim. Gereksiz yere, boş yere, düğünlerde, şeylerde silah sıkmasınlar. Bir insanın canı o kadar ucuz değildir. Ben 3 çocuk babasıyım. Yorgun mermi bana denk gelseydi belki şu an hayatta olmayabilirdim. O çocuklarımın vebali, eşimin, kardeşlerimin şeyi kimin şeyine girecekti? Tekrardan Suruç halkına ricamdır. Mermi sıkmasınlar, kurşun sıkmasınlar. Boş yere insanların canını yakmasınlar.